Fakat şunu düşünün. Biz burada 15-20 dakikada gerçekten böyle titremeye başladı arkadaşlarımız. Askerlerimiz aylarca yatak yüzü görmeden, bazen de aç karnına cephede böyle bekliyorlardı. Onu hatırlayın burada düşünürken. Buraya ben niye çıktım? Okulumuzda bir yarışma düzenledik. Ecdadın izinde diye tam da bugüne denk gelen bir yarışma. Bu yarışmada ödül törenimiz var. Hemen hızlıca bu ödül törenine geçiyoruz. Bu yarışmada birinci olan arkadaşlarımızı ya da daha doğrusu dereceye girenleri çağırıyorum. Birinci olan Yunus Emre Tunç 8A. İkinci olan Mehmet Emin Toraman 7B. Üçüncü olan Sena Işık 8C. İlk beşe giren arkadaşlarımızdan düzeltiyorum. Üçüncülüğü dört arkadaşımız paylaştı. Aynı puan. Sena Işık'la beraber Muhammed Abdurrahman, Yaren Gül Özdemir, Ayşegül Küçük. İlk beşe girenlerden Yusuf İhsan İçel ve Medine Özalpı ve Eyüp Ensar Gürbüz'ü de buraya davet ediyoruz.